Birşah diye süt üretiyor. Danone süt almıyorsun sen. Diyorsun ki boykot markası almayayım Danone diyorsun. A101 ne yapıyor? Gidiyor üretimini Danone'ye yaptırıyor. Danone sana sütü A101'in Birşah markası olarak satıyor. Allah aşkına sütün arkasındaki üreticiye bak. Bu ürün Danone Tikveşli Gıda ve İçecek Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi tarafından A101 Mağazacılık Anonim Şirketi adına üretilmiştir. Al. İşte bunu buraya yazabiliyor. Bunu Danone'ye yaptırabiliyor. Korkuyor mu A101 senden? Normal şartlarda A101'in ne demesi lazım? Ya bu Danone, millet bunu almıyor, bu İsrail markası. Biz bunu yaparsak bizi topa tutarlar, bizi mahvederler. Kapıdan içeri bir kişi girmez, iflas ederiz, şirket kapanır. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Böyle bir hata yapılır mı falan diye, değil mi? Böyle ortamın gerilmesi lazım. Buna korkudan tir tir titriyor olması lazım. Atarız kardeşim, kapımızdan içeri girmez. Ne demek ya? Millet Danone almak istemiyor diye ona Birşah markası diye sanki Türk malıymış gibi bir şey yapıp arkasını Danone yazmak, satmak. Bu ne cesaret? Ne yapıyorsunuz böyle şey? Bu şimdi şeyle aynı. Süt yazıyor üstünde. İçinde içki var mesela. Bunu yapmaya cesaret edebilir mi birisi? Hani süt kutusunun içine ha doldurmuşsun bir tane eşeğin idrarını, ha doldurmuşsun İsrail'in sütünü. Aynı şey daha. İstemiyor mu Müslümanlar bunu? Sen bunu ne akla böyle bir şey yapabilirsin? Yapabilir. İki sebeple yapabilir. Bu yaptığı şey legal, yasak değil. Hiçbir suç işlemiyor şu anda A101. Hiçbir suç işlemiyor. Evet, net. Yasal bir şey yapıyor. Bir şey diyebilir misin? Hiçbir şey diyemezsin. Yapabilir. İkinci sebep de kimsenin umurunda olmaz. Ya bunlar bağırır bağırır. Ya boykotmuş şimdi. Geç. Ben biliyorum sizin boykotunuzu falan diyor adam. Bu aynı, bu adam A101 tanıyor da bizi. Diyor ya bunlardan ne olur koy Danone'yi yapıştır gitsin. Birşah mirşah yürü gitsin diyor. Adamın hesabı bu. Adamın yani böyle düşünmüyor bu adam. Bu mekanizmanın içinde onun mekanizmasını tarif etmeye çalışıyor. Sen düşünsene ne yapıyorsun sen ya? İsrail malı mı satıyorsun sen? Kapından girmiyorum diyor. Diye böyle onlara kapıya kilit vurduracak kadar geri adım atsaydık bir tanesine atabilseydik öbürkü de diyecek ki ulan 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 bunlar değiller ha. Bak bunlar sosyal medyada ah ah çocuklar falan, ah çocuklar çok üzülüyor falan yapıyorlar ya. Oğlum yalan söylemiyormuş bunlar, hakikaten üzülüyormuş bunlar ha. Bunlar hakikaten ciddilermiş derdi. Sen bunu dedirttiremedin. Yani senin Müslümanlar olarak dedirttirmen gereken şey gavura bana bak bunların ağlaması falan yalan değilmiş ha. Bunların üzüntüsü yalan değilmiş. Bunlar sahtekar değilmiş. Bunlar hakikaten üzülüyorlarmış. Bunlar biz naneyi yeriz ha, batarız bunların yüzünden. Dedirttirebilseydin bir tanesine ha, bir tanesine, bir tanesine. Birine dedirttirebilseydin öbürkülerin hepsi otomatikman hizaya geçer.